Herkese merhaba.
Kötü insanlar aklım almaz.
Birileri daha kahvaltısını ediyor. Afiyet olsun anneciğim. Malzemelerimizi hazırlıyoruz. Birazdan bu videoda güzel bir kurabiye yapmak amacımız. Bir tane yumurtayı sarısı ve beyazı komple olmak üzere kabıma kırdım. Şimdi yarım bardak toz şekeri ekledim. 125 gram tereyağı ekleyeceğim. O yüzden şu tereyağımı bir tartmam gerek. Şu an 184 gram bu. Bir kısmını ayıracağım. Fırlayalım. Ve 125 gram tereyağımızı tartalım. 129 tamamdır. 4 gram bir şey fark ettirmez herhalde. Birazcık oda sıcaklığına gelmesi lazım. Hatta kettle'ın üzerine koyayım ben bunu. Bunu da şurada. Tamam, bu birazcık yumuşayacak burada. Şimdi yarım bardak da sıvı yağ ilave ediyorum. Evet anneciğim, karıştır güzelce. Bunu hemen bulaşık makinesine atalım. Bununla işimiz bitti anneciğim. Ya. Ya. Bu bıçağı da kaldıralım hemen. Ya. Bu tariflerde margarin de kullanabilirsiniz arkadaşlar ama ben her seferinde tereyağı ile yapıyorum. Hem daha sağlıklı olduğunu düşündüğüm için hem gerçekten daha lezzetli olduğunu düşündüğüm için. Hadi karıştır anneciğim, al sen dök. 3 kaşık kakaomuzu koyacağız, tamam mı? Evet anneciğim. 1, 2, 3. Kakao sen biliyor musun? Kakaoyu öğrenmek ister misin?
Bak şimdi böyle. Böyle dökeceğiz, tamam mı? Dökmek ister misin? Evet anneciğim, hadi dök. Wow Nilda. Wow, aferin kızıma. Aferin anneciğim. Aferin. Aferin benim kızıma. Şimdi karıştıralım bakalım kakaosu yeterli mi? Evet, o tabağa bay bay yaptık, tamamdır. Nerede? Nereye koyduysan oradadır. Sağa baktım, sola baktım, bulamadım. Nereye koyduysan. Gel gel gel. Evet anneciğim, hadi karıştır bakalım. Şöyle şöyle karıştırabilirsin bak. Nilda bak. Nilda bak. Hadi sen de yap. Evet anneciğim, hadi yap bakalım. Hayır hayır, ağzına sokma anneciğim. Ağzına sokma bir tane. Çiğ yumurta var içinde, lütfen. Ağzına sokma aşkım. Hadi karıştır onu. Güzelce karıştır. Şimdi ununu koyacağız, tamam mı? <clears throat> Güzelce karıştır sevgilim. Ya. Şimdi tereyağımızı güzelce kettle'ın üzerine koyduk. Bayağı bir erimiş. Koyduktan sonra da dilimlemiştim ben. Şöyle dilimlemiştim. Şöyle onu da ilave edelim. Yoğrulacak kıvama gelene kadar çatalla karıştırıyorum arkadaşlar. Hemen böyle elimi içine sokmayı sevmiyorum. Şimdi unumuzu ilave edeceğiz değil mi Nilda? Bak unumuzu da böyle ilave edeceğiz, tamam mı anneciğim? Ununu ilave etmek ister misin? Hadi sen şimdi dök bakalım, ben de karıştırayım. Aynı zamanda. Aferin benim kızıma ya. Aferin benim kızım, çok güzel yaptı. Hadi karıştır, ben bir daha un doldurayım. Şimdi 4 bardağa yakın bir un girecek bunun içine. Biz daha bir bardak koyduk. Şöyle ikinci bardağımızı da ayarlayalım. Hop, tamam tamam tamam. Hiçbir şey yok anneciğim, al dök hadi. Hiçbir şey yok. Kurabiye efsane güzel kokuyor bu arada. Tamam, onu şimdi buraya koy. <laughs> Ya anneciğim. Şimdi bunu buraya koyuyoruz, tamam mı? Bak bu şekilde dizeceğiz, tamam mı anneciğim? O şimdi orada kalacak. Nilda, o şimdi orada kalacak anneciğim. Anneciğim hadi sen onu yerine koy. Al sen bunu al. Bunu oraya koy. Hayır hayır, bunu oraya koy. Nilda bunu oraya koy anneciğim. Koy bunu oraya. Aferin kızıma sen. Aferin anneciğim, alkış. Sen şimdi bunu al. Güzelce yuvarla, tamam mı? Ama güzelce yuvarlaman gerekiyor. Hayır hayır, o orada kalsın anneciğim. Anneciğim o orada kalsın.
Anneciğim! Anneciğim ya. Lütfen. Bu burada kalması gerekiyor. Lütfen Nilda. Anneciğim elleme. Tamam elleme. Ya lütfen. Neyse, baba gelsin de ben seni bir şutlayayım içeri. Baba geliyormuş şimdi. Ben seni içeri bir şutlayayım. Olmaz. Şöyle kalpli kurabiyeler yapalım. Bence çok güzel oldu. Bakalım nasıl olmuş. Çok güzel olmuş anneciğim. Hoppa. Artık baban gelmesi lazım anneciğim. Yoksa Nilda kurabiyenin yarısını yiyecek. <laughs> Diğer yarısını da mundar edecek. Anneciğim. Nem nem. Anneciğim biliyorum çok hoşuna gitti. Ama piştikten sonra, tamam mı? Lütfen lütfen. Şimdi kurabiyelerimi fırına verdim. Buraları toparladım. Geldim. Şerbetimizi yapacağız. Şerbet için bir su bardağı şeker kullanılıyor. Ben birazcık daha az kullanıyorum arkadaşlar. Çok şekerli geliyor yoksa bana. Şöyle bir bardak su, yarım bardak da süt ekleyeceğim. Şöyle sütümü de ekliyorum. Ve şekerlerim eriyene kadar kaynatacağım. Şerbetim güzelce kaynadı. Şekerler eridi. Şöyle kabıma aldım ki bu dinlenmesi birazcık soğuması gerek arkadaşlar. Böyle kaynar bir şekilde kurabiyeleri içine batırırsak hamur olur, dağılır zaten. 20 dakika pişti arkadaşlar. Nilda duşunu aldı, tulumunu giyindi. Şimdi uyku vakti. Aradan bir yarım saat geçti. Ben bu arada ojelerimi sürdüm Nilda uyurken. Şerbetim ve kurabiyem iyice soğudular. Şimdi buluşma zamanı. Şimdi bunları böyle şerbetinde ıslatıp servis tabağıma çıkartacağım. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi bir yandan da çayımızı demleyelim. Nilda uyanana kadar anca demlenir. Şöyle 3 paket atıyorum. Demliyorum. <laughs>
Öpücük gönder.
Bak bak bak. <laughs> Ellerinize sağlık.
Valla biz çok uyduruk bir kurabiye yaptık. Ay neydi o Gingerbread Man. Onun gibi ama içine zencefil veya tarçın hiçbir şey koymadım. Sadece kakao ve sade olarak yaptık. Çikolatalı ıslak mı? Ay bebeklerden dolayı var ya kafam yerinde değil.
<laughs> Biz de şey yaptık. Önce ben ellerimle şekil vermeye çalıştım.
Sonra ellerimize şekil veremedik çünkü <laughs> Nilda her seferinde çok dağıttı. Kalp kalıbıyla şekil verdik biz de.
Oo.
Nilda şu anda ara öğün yapıyor. Süt, su ve bir tane kurabiye hakkı var.
Wee. Luna'ya.
Nilda kurabiyenin içinden geçti.
Luna. Nilda. Nilda de bakayım. Nilda. Nilda.
<laughs>
Nilda. Böyle zaten şu anda gözüne kestirmeye çalışıyor ne var ne yok. Güzel.
Tamam anneciğim. Nilda şu an kurabiyelere yumuldu.
O zaman şunu söyleyeyim. Bir saniye Luna, bir saniye, bir saniye anneciğim. Al. Al bunu. Ha. Evet, telefonumu verdim. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Ama siz Nilda ile hiç konuşmuyorsunuz ya.
Wee. Luna'ya.
Nilda kurabiyenin içinden geçti.
Luna'ya. Seninle başım dertte.
<laughs>
Seninle başım dertte. <laughs> İğrenç sesimle. Evet, bugün bambaşka bir kanala. Hadi sen de yap.
Karnımız doyuyor şu anda bizim. Tatlıları da yedik. <laughs>
De.
Anneciğim sütünden de iç. Suyu bırak, biraz süt iç hadi. Bu arada Nilda 1,5 tane kurabiyeyi gömdü bile.
<laughs>
Luna'yı annesi babaya bırakmaya gitti. Ben de Nilda'yı babaya vereceğim ve biz kız kıza konuşmaya devam edeceğiz ve size bir çekiliş haberi vereceğiz. Daha önceden konuştuğumuz bir çekiliş haberiydi bu. O yüzden bu videoya saklamak istedik. Nilda ile Luna'yı tanıştırırken bu videoyu haberimizi verebiliriz.
Tamam mı? Evet, çaylarımız hazır mı? Çünkü biz misafirliğe geldik. Nereye geldik? Biz Buse'ciğimin kanalına misafirliğe geldik. Biz bugün sizlere bir sürprizle geldik. İkimizi de takip eden sevgili takipçilerimizden iki kişiye Zara'dan 300 TL değerinde hediye çeki vermeye karar verdik. Eğer bizleri takip ediyorsanız, etmiyorsanız da edebilirsiniz. İki kanala da abone olmanız gerekiyor. Ve bu videonun altına, aynı zamanda Buse'nin son çekiliş videosunun altına çekilişe katıldığınızı belirtmeniz gerekiyor. Kanalımıza abone olup olmadığınızı görebiliyoruz. Yorum yazdığınız zaman da kanalımıza abonelerin yazdığı yorumları da görebiliyoruz. Biz Buse ile beraber hem birbirimizin kanallarını sizlere tanıtıp hem de sevgili abonelerimizi sizleri birbiriyle kaynaştırmak istedik.
Luna'nın yapıp ısırıp tekrar tepsiye koyduğu kurabiyelerden alır mısınız?
Bir de Nilda'nın ayaklarının dahi girdiği kurabiye hamuru.
Öpüyorum çok.
Tamam.
Kendine çok iyi bak.
Ben de çok öptüm. Görüşürüz. Selam söyle.
Görüşürüz. Sen de çok selam söyle. Hadi bay bay.
Yapmanız gereken tek şey Sevginin ve benim kanalıma abone olmanız ve son attığımız bu çekiliş videolarına katıldığınıza dair yorum yapmanız. Sevginin kanal linkini aşağıya bırakacağım. Çok güzel bir aile. İzlemekten keyif alacağınıza eminim. Kurabiyeleri saklama kabına koyacağım. Bir ortalığı toplayacağım. Sonra yine veda ederiz. Ortalığı topladım, geldim. Şimdi birlikte veda edeceğiz ama Nildacığım. Efendim, alo. Efendim, alo. Alo, Nildacığım, seni çok özledim. Seni çok seviyorum Nildacığım. Efendim, efendim, efendim. Sanırım her şeyi söyledim. Ne kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bye bye. Ağzına sokma anneciğim şunu. Lütfen. Lütfen. Nilda. Heh, aferin kızım. Sokma tamam mı ağzına? Yapıyoruz.